Yeni yıla girdik. Niyetler, dilekler hepsi tamam. Harikasın. Ben de birkaç paylaşım yaptım. Sen de bana geri dönüşler yaptın. Burası çok iyi. Şöyle bir şey sunmak istiyorum. Bu YouTube kanalımdan paylaşımlarım iki seneyi geçti. Kesinlikle. Geçtiğimiz sene, geçtiğimiz sene, yeni sene derken ben bir geçtiğimiz seneye göz attım. Her hafta bir video, bazen de birkaç video sunmuşum. Hepsi kendi içinde e, bir araştırmayı, pratiği, bir yönlendirmeyi içeriyor. Ve sadece başlıkları üşenmedim. <laughs> Yazdım. Birkaçını şöyle bir okuyacağım. En son tabii ki yeni yıl dilekleri, e, şefkat, cesaret, küçük küçük adımlar, yumuşak ol, kendine koyduğun kuralları fark et, rahatla, güven, neyle besleniyorsun? Bedenini, ruhunu, zihnini bir bak. Yavaşla, ışığın, varlığın, hizmetin. Fark yaratıyorsun. Hafif tut. Yeniden, yeniden değerlendir. Karşıla. Alışın çok değerli. Zihninin şartlanmaları, özgürlüğünü, neşeni, sevgini, huzurunu etkiliyor. Bunların esasında hepsi senin özün. Dolayısıyla esasında her pratikte tekrar tekrar, yeniden yeniden zihninin şartlanmalarını fark etmeye ve oraya alan sunmaya seni davet ettim. Nefesine gel, hafif ol, geçmişin tanımlamasın geleceğini. Geçirdiğin zorluklar sana yol gösteriyor, senin şifan, doğa desteğin, kalbin desteğin, kulak ver. Yaşamla ak, az konuş. Biliyorum, her şeyi ben biliyorumdan çok bilmiyorum da ol. Yanlış yok. Her adımın mucize. Aydınlanıyoruz beraber. Güneş içinde, görülecekler içinde, yolculuk içsel.
Omurgana ferahlık sun. Sana yarayacak, seni bulacak. Zihinden kalbe, yeşilin, mavinin, güneşin, doğanın ilhamı. Cesaret seninle, sensin. Olana izin ver. Molanın canlılığı diye esasında girmişim. Ben de bir birkaç hafta mola vermiştim geçen sene şu sıralarda. O molanın, o dinlenmenin, o yavaşlamanın bana neler sunduğunu hep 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 getirdim. Zaten yaşamımda olanlarla da yavaşlayarak, zihnime ferahlık sunarak, doğadan ilham alarak, kalbimin sesini duyarak, yaşamla akmak ne demekmiş? Onu araştırarak. Böyle böyle böyle. Yani belki yeni katıldın aramıza. Harika. Belki de bir süredir beraberiz. Bu paylaşımlarıma baktığım zaman görüyorum ki oldukça bir alan sunmaktayım sana. Bana dokunan bir canlıya daha dokunsun diye başlamıştım. Ve soruyorum sana, dilekler, yapmak istediklerin, niyetlerin harika. Ne kadar onların arkasındasın? Pratiğinde misin? İki buçuk, üç sene sonra ilk başladığımda yaşam yogam diye başlamışım. Ve hepsi halen pratiklerim ve gerçeğim. Yaşamın an ve an sana sunduklarıyla ne kadar yeniden değerlendirmeye açıksın. Çünkü sıkışıklıklar, acılar özgürlüğünü kısıtlıyor. Ne oluyor da özgürlüğün kısıtlanıyor? Çünkü çok sıkışık bir alanda yaşıyorsun. Geçmişin, şartlanmaların geleceğini kurmakta. Böyle doğru, böyle yanlış. Bu değil, bu şöyledir, bu böyledir. İçsel yolculuğun yanı sıra keyifli bir hayat sürmen için dahi bu şartlanmalardan kurtulmanı tavsiye ederim sana. Ve bakıyorum, kurtulmak derken bunları görmek, anlamak. Ve bakıyorum, Bedensel alanda meditasyon, oturarak meditasyon alanında, nefes alanında, hareket alanında, bütün bunların sunduğu açılımlar alanında harika paylaşmışız. Bu buluşma, yeni yılın ilk buluşması, sana bir hatırlatma olsun mu? Lütfen, lütfen. Sor kendine, ya ne kadar pratiğimdeyim, yaşam pratiğimde? Ne kadar beni destekleyen insanlar ve olaylarla, araştırmalarla yaşamımı süslüyorum? Sıkıştığım zaman nefesimi hatırlıyor muyum? Hayatımda, gün be gün yaşantımda ne kadar nefes var? Ya ne kadar nefes var? Hepsinin üstünden geçtik. Tanıklık, et hayatına, yaşamla diyalogda ol, aktif diyalogda, merak et gibi gibi. Sen, sen bakarsın artık oralara bir daha tekrar tekrar gitmem. Ve esasen zaten bütün bu paylaşımlar örtüşüyor. Örtüşüyor. Tekrar gel, tekrar gel. Ve bu ana dair ve yarınına dair sor kendine. Ne kadar pratiğimdeyim? Ne kadar araştırmamdayım? Ne kadar nefesimleyim? Ne kadar yaşamlayım? Bu açılımlar ve bunları ne destekliyor? Bunun üzerine birkaç paylaşım daha böyle hepsi birbirini destekliyor demiştim. Ancak tabii ki de shortları da izle. Oraya da koyuyorum bazı paylaşımlar. Instagram'da paylaşıyorum, burada paylaşıyorum. Ben iyice anladım ki benim dönüşmem ve benim yolculuğumda aldığım idraklar, açılımlar, benim sana dokunuşum ve benim dharmam, yaşam amacım oldu. Evet, üç dört sene önce de stüdyolar, eğitimler, zamanları, sahip olduğum zamanlar, şimdi de stüdyolarda ders veriyorum ancak birçok stüdyoda ve ara ara eğitimler, kamplar. Ancak o zamanlarda hep derdim ki ben hizmet için buradayım. Hizmet ediyorum. Benim araştırmam, benim farkındalığım, benim şifam, bu konuşma ve yogayı sunma becerimle birleşerek bütüne hizmet ediyor.
Bunların hepsine geçtim. Hepsinin videosu var. Bakalım daha neler gelecek. Böyle seni sana bırakıyorum. Seni senin özüne, kalbine, canlılığına, nefesine bırakıyorum. O kısıtlı benliğine, şartlanmış zihnine yeniden bir bak, olur mu? Çünkü o sıkışıklıklar hayatını idare ettiği sürece niyetlerin, dileklerin, mutluluğun, iyiliğin çok daha zor. Böyle güçlü, hem şefkatli, hem cesaretli, hem acayip anlayışlı gireyim. Tekrar tekrar değerlendiriyorum paylaşımlarımı. Pratiğimi de tabii ki. Aynı zamanda güzel oturmuş bir pratiğim var. Kim bilir yarın ne getirecek onu bilmiyorum. Ancak değerlendiriyorum YouTube kanalımda. Her şeyimi paylaşıyorum. Acaba hakikaten dokunabiliyor muyum? Ben elimden geleni yapıyorum. Sen acaba alabiliyor musun? Doğru bir kanal mı, doğru bir alan mı? Benim için, bizim için. Kitabımı aynı şekilde yaptım. Yogamı aynı şekilde çeşitli alanlarda paylaşıyorum. Hepsine bakıyorum. Benden bana, senden sana. Bu bilinmeyen içerisinde, bu uçsuz bucaksız, muhteşem sevginin içerisinde beraberiz. Kalbin yönlendirsin, zihnin takip etsin, desteklesin, olur mu? Gelecek hafta tekrar bir meditasyona gireceğim. Farkındalık yeniden hep gelişerek ve hep teşekkür ederek sana. İyi ki varsın. İyi ki beraberiz. Her şey gönlünce olsun. Desteğin, pratiğin güçlü olsun.